Ruh hastası ya. Tam bir ruh hastası. Ağaç etti insanları gıcık.
Beni anmadan geçirdiğim bir dakikam bile yok bakıyorum. Yelda teyze aradı. Yeni görevim belli oldu.
Ne yaptıracaksınız bana daha? Yani daha ne kadar rezil bir insan olabilirim ki ben?
Yiğiterleri ailenin evine çağıracaksın.
Niye?
Ne bileyim ben niye? Yelda teyze sana detayları söyler.
Bak Ceyda. Ben ailemi üzecek herhangi bir şey yapmak istemiyorum. Onların canını sıkacak bir şey yapmak istemiyorum. Anladın mı? Ben zaten bu kadar saçma sapan şeyi sırf onlar üzülmesin diye katlanıyorum ya. Bu benim meselem. Benim ve sizin aranızda, anladın mı? Benim meselem. Bu beni ilgilendiriyor. Anladın?
Ayşe, yeter. Onu yapamam, bunu yapamam. Ya biz bunları geçtik artık, anlamıyor musun? Biz ne dersek sen onu yapacaksın. Başka herhangi bir şansın yok senin. Ayrıca bak ben senin iyiliğin için sana bir tavsiye vereyim. Böyle anlarda sen en iyisi ben ne yaparsam ailem üzülür. Ne yaparsam ailem nefret eder, kahrolur. Yüzleri yere eğilir. Sen bence bunları düşün. Bak, cevabı çok iyi biliyorsun sen. O yüzden de şimdi ben gidiyorum. Sen de oyalanmadan gel.
Arkadaşlar, bakın ev arıyorum diye ilan asıyorum oraya. Ama bakın buraya astığım bütün ilanlar teker teker kaybolup duruyorlar. Yani kim yapıyor bilmiyorum ama çıldırmak üzereyim. O yüzden böyle kusura bakmazsanız bağırarak söyleyeceğim artık. Ev arkadaşım evden ayrılıyor ve yeni bir ev arkadaşına ihtiyacım var acilen. Siz de böyle kadın erkek fark etmeden yakın çevrenize iletirseniz sevineceğim artık.
Kirası kaç lira Feza'nın biliyor musun?
Bilmiyorum ama düşünüyorsan soralım. Yeri falan çok iyi.
Aynen aynen. Yeri iyi. Bayağı iyi. Böceklerle aranız nasıl?
Efendim?
Böceklerle diyorum ya. Evini var ya şu kadar bak baş parmağın büyüklüğünde böcekler basmış. Temizliyorlar, ilaçlıyorlar falan ama iki haftada bir yeniden çıkıyormuş. Yatağına falan geliyor ya düşünsene.
Hadi ya.
Herhalde ya. Ev arkadaşı niye çıktı sanıyorsunuz? Biraz kafayı çalıştırın ya. Her şeye atlamayın abi. Hı.
Bu da güzelmiş. Tamam. Bu seçtiklerimi kullanabiliriz.
Tamam, olur. Ama görselleri ne zaman çıkaracağımızı konuşmamız lazım. Güzel bir plan yapmamız lazım. Ben diyorum ki bugün mesaiye kalalım. Çünkü başka türlü yetişmeyecek.
Hı.
Ben aslında güzel bir iş planı yapmıştım ama çekim uzayınca malum Ayşe.
Tamam tamam kalırız. Hiç sorun değil. Ee, yeter ki işimiz hallolsun.
Bak şurada bir iki tane daha vardı.
Bunu diyorsun değil mi?
Hı.
Tak tak tak. Ben geldim.
Hoş geldin. Biz de çekim fotoğraflarına bakıyorduk. Gel gel sen de bak.
Ya ne kadar iyi bir iş çıkarmışım değil mi hayatım? Yani kendimi adadım tamamen fotoğraf çekiminde konsantre bir şekilde iyi poz vermeye odaklan. Ama neyse boş ver bunları. Şey e, işte sen, ben, Muhsin Baba yani herkes bizimkilere yemeğe gideceğiz bu akşam.
Ee, iyi düşünmüşsün de bu akşam mümkün olmaz.
Evet Ayşe'cim. Maalesef bu akşam çalışmamız gerek.
S- skandal. Olmaz Kerem. Yani annemlere falan haber verdim ben şimdi. Ne diyeceğim? Kerem'in işi varmış gelemiyormuş mu diyeceğim.
Ayşe'cim öyle skandallık bir durum yok. Sadece e, bugün iş biraz uzadığı için Ceyda da ona göre bir plan yapmış. Sorun yok.
Anladım ben seni. Sen şimdi diyorsun ki fotoğraf çekiminde iyi değildin. İşi de uzattın, oyaladın herkesi. Ben seni böyle cezalandırıyorum mu diyorsun?
Aşk olsun. Ayşe'cim der miyim öyle bir şey? Ha?
Yok, yok, yok tamam ben anladım.
Evet. Tamam. Tamam söz. Bu akşam gideceğiz hep beraber.
E, Kerem ama işler ne olacak?
Ee, hallederiz. Sen benim yapacaklarımı e, bana yollarsın. Ben bakarım bir şekilde. Yeter ki senin yüzün düşmesin. Tamam mı? Sıkma canını.
Kerem Bey bir araç getirdiler. Size teslim edilecekmiş.
Heh, işte günün güzel haberi burada. Hadi aşağı inelim de yeni arabanı kutlayalım.
Nasıl ya? Hemen aldın mı Kerem ya?
Sen istersin de almaz mıyım?
E hadi gidip bakalım o zaman, hadi.
Aa Kerem, araba mı aldın? Ne aldın merak ettim. Geleyim bakayım ben de.
Sen de gel Ceyda, buyur. Gelmezsen eksik olur zaten. Gel hep beraber gidelim.
Hadi hep beraber inelim aşağı o zaman.
Kerem ya hadi. Gelmedik mi?
Az kaldı, az kaldı. Birkaç adım kaldı. Gel gel. Gel son iki adım daha. İşte! Yeni araban. Nasıl, beğendin mi?
Bak bunun e, donanımları tam. Full artı full. Rengi de özel bir renk. E, özel seçtirdim. Bu da çok beğeniliyormuş. Ben sen de beğenirsin diye düşünmüştüm.
Ee,
Ne oldu senin dilin mi? Heyecan yaptın değil mi? Dilin tutuldu şu an. Çok beğendin. Yani öyle ümit ediyorum.
Kerem yani Allah Allah bunu mu aldın, bunu mu beğendin bana?
Aa, e... Gel gel. İçini gör, daha çok beğeneceksin. Böyle ufak göründüğüne de bakma. Bayağı geniş içi. Bak. Of.
Ayşe, ben de kullandım bu arabadan. Çok keyiflidir gerçekten.
Sen karışma istersen Ceyda.
İyi, tamam.
Yani ben daha şey bir şey bekliyordum. Ee, büyük, uzun, geniş, böyle kocaman bir araba bekliyordum. Biraz, biraz hayal kırıklığı oldu açıkçası.
E, bir binseydin ama yine de. Neyse. Bendeki hayal kırıklığını bir bilsen.
Eh, neyse ya Kerem, ben işlerin başına döneyim. Sizi de yalnız bırakmış olurum. Gerildim biraz.
E ne yapayım ben bunu artık bayiye geri götüreyim. Bize bir ara bir daha bir çıkarız. Sen başka bir model bakarsın artık. Beğenirsin.
Ya yok, kalsın. Yani kullanayım madem almışsın.
Ha sevdin.
Ben sevdim. Değiştirme işte yani sonra değiştiririz.
Ha. Olur.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?